Görüyor musun sen Ramazan Beti? Zaten ondan başka kimin aklına gelirdi ki bu iş? Aynı babası gibi vallahi zehir zehir.
Vallahi hiç zeki deyip aklamaya çalışmayacağım. Yaptığı haylazlık kusura bakmasın. Bütün kasabayı peşine maymun etti ya.
Ne olsun mesela öyle deme ya. Çocuk babasını özlemiş.
Ya o da var da işte ne bileyim. Ne oldu? Oğlum bu sefer geldiler. Bu sefer vallahi geldiler. Mete de değil bu sefer. Çıkın lan! Çıkın lan dışarı! Yok burada. Burada yok. Lan!
Ay Veysel'im, Veysel iyi misin? Ay Veysel iyi misin? Şaka yaptım Veysel. Vallahi şaka yaptım.
Nasıl şaka Allah aşkına? Nereden öğreniyorum bunları? Gözümü seveyim ya.
Ya Veysel affet ne olur ya. İyi misin? Ben gülelim diye yaptım ya.
Gülebilirsin, gülebilirsin.
<laughs> Çok güzel düştün ama. <laughs> Çok komikti vallahi.
Sen nasıl şeylerle eğlenmeye başladın ben anlamadım. Allah.
Ben hemen deyince nasıl koştu. <laughs>
Damat! Yetiştim!
Nerede o? Onu alnının şakından vuracağım, duvara zımbalayacağım. Nerede o uzaylı?
Ya baba dur, uzaylı falan yok.
Nasıl yok?
Baba ne yapıyorsun? Ne tüfekle tüfekle olmaz.
Nasıl olacak? Uzaylıyla konuşacak halimiz yok değil mi? Siz uzaylıdan yana mısınız, benden yana mısınız?
Ya ne yapacaksın? Saçma mı atacak uzaylı ya?
Yok, zımbalayacağım duvara, alnının şakından vuracağım.
Ya olmaz öyle, geç otur şuraya Allah aşkına ya. Sen bunu nereden buldun ayrıca? Ben bunu sakladım. İçinde fişek yok ki bunun.
Ben boşa mı sallıyordum?
Boşa sallıyordum. Otur Allah aşkına ya.
E babam gel gel. Şaka yaptım ben Sele. Gel otur.
Şaka mı yaptın? Ben de o bağırınca uzaylı geldi sandım.
Yok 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 gelmedi, gel otur.